Mersin'in Silifke ilçesinde bu yıl kayısı hasadında verimin ve fiyatın yüksek olması üreticisini sevindiriyor. Açık alanda hasadına başlanan kayısılar hem görüntüsü hem de aromasıyla dikkat çekerken yurt dışı pazarında aranılan meyveler arasında yerini alan kayısı kilosu iki ila üç T L arasında alıcı buluyor.
Kalıntısı yok, tertemiz. Yağmur da yağdı, tozunu da aldı.
on iki dönüm kayısı bahçesinde hasada başlayan üretici İhsan Uğur ve Fatih Güngör, geçen yıl para etmeyen kayısının bu yıl yüzlerini güldürdüğünü belirtti. on iki dönüm kayısı bahçesinden kırk ton ürün beklediklerini dile getirdi. Hem görüntüsü hem de aromasıyla dikkat çeken kayısının veriminden de fiyatından da memnun olduklarını kaydettiler.
Ukrayna ve Rusya ihraç etmekteyiz. Rekoltemizden memnunuz. E, havaların iyi gitmesi sebebiyle kayısımız yaklaşık yirmi üç Nisan itibariyle başlamış olup hasatımız devam etmektedir.
iki iki buçuk civarında gidiyor. Memnunuz. Bu sene memnunuz. Geçen sene iyi değildi de bu sene güzel.
Komisyoncu Ramazan Dölek ise kayısıları başta Rusya ve Ukrayna olmak üzere birçok ülkeye gönderdiklerini ifade ederek yurt dışı pazarının yanında yurt içinde de oldukça bol tüketilen bir meyve olan kayısı bu yıl oldukça verimli ve kaliteli olarak hasat ediliyor diye konuştu.
Ya Ukrayna, Doğu blok ülkelerine, e, ayrıca daha başka şeylerimiz de pazarlarımız da var. Oralara da gönderiyoruz.
Mersin'in Silifke ilçesinde yetişen kayısının iki ila üç T L arasında alıcı bulması ise üreticisinin yüzünü güldürüyor.